dört yaşında ben ilkokula başladım. İlkokulu da hatırlamıyorum, ilk birinci sınıfı. Telefon geldi babama. Dedi ki öğretmenim, ya bu Alim okumayı öğrendi ama yaşı da dört. Bunu ben geçireyim mi? Ne yapalım hani bir daha okusun mu? Yatılı okulda hayatta kalma güdülerini geliştirmiş oluyorsun. Sıraya gireceksin, giremezsin. Herkes önüne geçmiştir zaten. Üçüncü sınıfta hem okul hem pansiyon başkanı oldum. on beş yaşında Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazandım. Bizim otuz yıl önce hayal kurduğumuz ama yirmi beş yıl önce de yola çıktığımız yolculuk aslında amacına ulaştı. Altta Başarsoft'un adını yazarak Google bizle çalışmaya başladı. Ben Denizli Acıpayam Yazır kasabasında bin dokuz yüz yetmiş bir yılının bir Nisan ayında doğdum. Ee, çocukluğum köyde geçti. Babam e, ilkokul öğretmeni, annem ev hanımı. E, üç erkek kardeşiz. Evde yaşlar da yakın. Bayağı kavga, çoluk çocuk böyle gürültü. Annem artık biraz, e, ben ortancayım. Abim e, benden birkaç yaş büyük ama küçük kardeşim bana çok yakın. Annem demiş ki babama, bu artık bunları ben yönetemiyorum. Sen Alim'i okula götür yanında. dört yaşında ben ilkokula başladım. İlkokulu da hatırlamıyorum, ilk birinci sınıfı. Son babam bir başka bir yere, bir ilçeye öğretmen olarak tayini çıktı. Onun yanına gittim. O, o hafta bir telefon geldi babama. Dedi ki öğretmenim, ya bu Alim okumayı öğrendi ama yaşı da dört. Bunu ben geçireyim mi? Ne yapalım hani bir daha okusun mu? Babam dedi ki sıkılır o eğer şey olursa yazın. Ben sene sonunda okula kaydoldum. Ve birinci sınıfı geçmiş oldum. Ee, sonra küçüklük tabii köy diğeri, bağ bahçe işleri, evde bir ineğimiz var, süt şey için evdeki gelire de faydası var. İşte keçi, otlatmaya gitme, görevler, harman işleri filan, onları hep biz yapıyoruz ama bu bize epey zor geliyor tabii ve ben ilk fırsatta e, devlet parasız yatılı sınavında Yazır kasabasından Denizli merkeze bir yatılı okula on yaşında başlamış oldum. Yatılı okul erkeklerin yatılı olduğu bir, gündüzde de birkaç gündüzde öğrencinin olduğu bir yer. E, tabii herkes benden büyük, yani yaş olarak da büyükler. Orada e, yatılı okulda hayatta kalma e, güdülerini geliştirmiş oluyorsun. Yani çünkü e, oyun oynuyorsun, küçüksün, fırlatılırsın bir kenara. İşte sıraya gireceksin, giremezsin. Herkes önüne geçmiştir zaten. O an itibariyle ben daha fazla işte insanlarla konuşarak bir şeyler e, yapmaya ve hedeflerime gitmeye çalıştım. Üçüncü sınıfta hem okul hem pansiyon başkanı oldum.
Yani o derecede sevilir bir öğrenci haline geldim. Sonra lise, Denizli Merkez'e, Deniz Lisesi'ne bizi gönderdiler. Denizli Lisesi'nde üç yıl orada okumam oldu ama son yılında bizim pansiyon kapandı. Bizim devre arkadaşları Bursa'ya, değişik illere gönderdiler. Ama o sene annem babam Denizli Merkez'e bir ev yapıp bizler daha iyi okuyalım, daha fazla imkana köyden ulaşamayız diye ev yapıp gelmişlerdi. Ben son seneyi orada okudum ve on beş yaşında Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini kazandım. Böyle tam doktor olacak modunda bir çocuk iken işte kuzenim Almanya'dan bir bilgisayar getirmiş, küçücük. Bir televizyona bağlayarak çalışıyor falan, basit bir şey. Ben ona büyülendim. Böyle bir şeyle bilgisayar mühendisliğini tercih ettim ve Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazandım. Üniversite çok kolay olmadı. Zor şartlar, maddi imkanlar belli, yurtlar işte bir miktar dışarılarda falan. Bu e, ilk iki seneyi çok iyi okuyamadım. Çünkü hep mühendislik dersleri trigonometri, işte algoritmalar, bir sürü şey var ama benim e, doktor olmaya hazırlanırken birçok matematik konusundan haberdar değilim. Ama sonra o dersleri geçince, gerçek bilgisayar dersleri başladığında ben e, kendimi buldum ve epey iyi bir e, seviyeyle, iyi bir mühendis olarak e, mezun oldum. yirmi yaşında mezun oldum. İlk işim de çok ilginçti. Ben böyle büyük bankalara falan gitmedim. Çok düşük bir maaş tercih ederek İzmir'de kaldım ve iyi bir master programına kaydoldum. Çünkü patronum da bana bu desteği verdi. Tam gidebildiğim, derslerini daha düzenli takip edebildiğim bir uluslararası işletme master'ı yaptım ve o zaman e, mühendisliğin diğer yüzünü görmüş oldum. Yani mühendis bir işi yapmakta başarılı, iyi bir mühendis, iyi bir katkı sunuyor ama işin ekonomi yanını bilmezseniz tek bacakla maraton koşmak gibi. Dolayısıyla ben o şeyi görünce, e, işletme tarafını da görünce biraz daha e, iş dünyasına yakın, daha fazla e, kendimi gelecekte kendi işimizi yapar gördüm. Ama tabii hemen olmadı. Hemen olması da çok kolay değil. Hem sermayeniz yok hem de tecrübeniz yok. Böyle bir İngiltere stajım oldu. İngiltere'ye gittim AIESEC'le. üç dört ay İngiltere'de kaldım ama böyle yağmur, karanlık, kasvetli bir hava. Seninle sosyalleşebiliyorlar. Ben de o zaman çok sağlıklı bir bireyim. Dedim burası bana çok sağlıklı gelmedi. Güneş de yok. Döndüm ben Türkiye'ye. Ama doksan dört krizi oldu. Döner dönmez işimin başındayım ama bu sefer de kontratlar iptal oldu. Hadi dedik askere gidelim. Askerlik zaten ilginç bir şey. Bir bilgisayar mühendisinin askerliği e, genellikle yedek subay zaten o zaman mecbursun. İşte on iki ay diye gittik biz işte e, tank e, asteğmenim. Sonra e, kura çıktı. Ben işte jandarmaya geçtim. E, böyle Jandarma subayı olarak, asteğmen olarak Ankara'da güzel günler geçiriyorum. Tabii o arada kardeşim ODTÜ Elektrik'te okuyor. ODTÜ Elektrik Elektronik'te. Onunla bir ev tuttuk beraber. Çünkü asteğmensin, dışarıda yaşıyorsun. O aşamada biz o küçükken birbirimizi hani döve, kavga ede ede yaşayan iki kardeş bu kez birbirini bulan, tamamlayan, daha işte birbirine değer katan hale döndük. Ben ona dedim ki Tuncay'a, ya bitirme tezi yapacaktı. Dedim bilgisayarla bir şey yap. Ben de bilgisayar mühendisliğini bitirmişim. Hani hem ben mesleği unutmam hem de sana bir katkısı olur. O bitirme projesini TÜBİTAK'ta Ankara'nın elektrik enerji şebekelerinin modellenmesiyle ilgili bir proje yaptı. Orada biz şeyle tanıştık yani. Bir teknolojiyle tanıştık. Yani bilgisayar teknolojisinin üstüne bir dikey teknolojiyle tanıştık. Bu haritanın bilgisayar üzerinde daha farklı kullanımlarıyla görmüş olduk. Potansiyel de bizi cezbetti. Benim de biraz e, tecrübem var ama çok da kendime güvenemiyorum. Onun üzerine Tuncay askerliği, ben, ben askerliği bitirdim. Tuncay okulunu bitirdi bir süre sonra. Ben bir Fransız şirketinde, savunma sanayi şirketinde e, işe girdim. E, satış bölümünde yine. E, İzmir'de de satış işiyle uğraşıyordum. E, destek ve satıştı. E, o Fransız şirketinde de bir yabancı kültürü bir daha tanımış oldum. Önceden Amerikan yazılımları satıyorduk. Şimdi İngiliz, e, Fransız yazılımları satmaya başladık. Ve e, ben o aşamada bir e, değer yaratma zincirinin yazılım dünyasında ne olduğunu görmüş oldum. E, onun üzerine Tuncay da e, bizim rakip olan şu anki firmada ilk mühendisleri olarak işe girip çalışmaya başladı. Ve bir süre sonra biz onların da e, önermesiyle neredeyse onların bayisi olacakken bir cesaretle onların bayisi olmak yerine yepyeni yabancı bir ürünü İngiltere'den temsilciliğini alarak, ben gittim imzaladım hatta İngiltere'ye, e, temsilciliğini alarak e, ekonomik faaliyetlere başladık. Yani temel itibariyle yirmi yaşında askerlik bitti. Ben yirmi altı yirmi yedi yaşında da ilk işimi e, kurmuş e, ve marşa basmış idim. doksan beş e, ben askerliği bitirdim e, ve işte Tuncay e, bir harita teknolojileri şirketinde, Türkiye'nin ilk sayılır, e, çalışmaya başladığında biz bilgisayar veri tabanı ve haritanın üçünün bir araya gelmesiyle e, ileride çok ciddi sorunlara çözüm olabileceğini öngördük ve işte bu Amerikan yazılımını da Türkiye'ye getirerek o zaman e, her şey çok güçlü bilgisayarlar istiyordu bu tür mühendislik çözümleri. Bizim bulduğumuz ürün Windows tabanlı çalışıyordu ve daha kolaydı, daha ucuzdu ve Daha hızlı satabileceğimizi düşündüğümüz bir platformdu. Başladık doksan yedi doksan sekizlerde şirketi kurduk. İlk önce ben çalıştığım şirketten ayrıldım. Daha sonra kardeşim ve ortağım, bir sonraki diğer ortağım, üçüncü ortağım yine ODTÜ'den e, Tuncay'ın arkadaşı Ahmet bize katıldı. Ve e, bu aşamalarda başlangıç çok kolay olmadı. E, çünkü biz hem iş dünyasına çok hakim değiliz, hem konu çok yeni. Biz coğrafi bilgi sisteminin ne olduğunu anlatıyorduk müşteriye ilk gittiğimiz zaman. İlk önce onun ne olduğunu anlattıktan sonra bizim ne yaptığımızı anlatıyoruz. Ama şimdi herkesin cebinde bir Google Maps, bir navigasyon var. Siz e, orada e, bir şey anlatmak yerine artık gerçek değerinizi konuşabilir hale geliyorsunuz. Ama o günler öyle değildi. E, dolayısıyla o ilk baş biraz zor oldu ama e, mesela iki bin bir yılında biz e, Türkiye'de yeterli iş bulamadık ama bir e, üniversiteden bir hocamızın aracılığıyla e, yine Tuncayların ODTÜ'den tanıdığı e, Suudi Arabistan'da Medine Belediyesi'nin e, kent bilgi sisteminin pilot projesini aldık. Orada basit birkaç haftalık yaptığımız bir çalışma çok beğenildi ve bize oradan bir kapı açıldı. Çok küçük başladı ve dört beş yıl e, biz orada projenin gerisini de getirerek otuz kırk e, modül geliştirdik Medine Belediyesi için. Ve çok ilginçtir. E, biz Ankara Belediyesi'ne satamadığımız için orada iş yapmaya çalışıyorduk. E, bir gün Ankara Belediyesi'nden bir heyet ziyarete geldi Medine Belediyesi'ne. Onlara gururla bizim belediyedeki, Medine'deki arkadaşlarımız biz çok havalı bir sistem kurduk ve Türk firma kurdu dediler. Bizi orada Ankara'daki belediyenin bilgi işlemiyle tanıştırdılar. Zaten tanışıyorduk ve çok ilginç bir şey oldu o. Bir yazılım getiriyoruz. Harita yapan ve haritayı kullanan bir yazılım getiriyoruz ama Türkiye'de harita yoktu. Yani sivil harita yoktu kullanılabilen. İşte G S M şirketleri baz istasyonları kuruyorlar her yere. Ee, işte araç takip sistemleri kullanılmaya başlandı. Ambulanslar takip ediliyor. Ama ambulans boşlukta gidiyor yani. Bunu çözebilmenin yolu o zaman bu dijital haritaların üretilmesi gerekliliği ortaya çıktı ve biz e, iyi bir ekip çalışmasıyla yaklaşık bir yedi sekiz yıl ofiste e, bu işi yaptık. Yani doksan sekizden iki bin beş iki bin altılara kadar e, gerek uydu görüntüleri gerek başka kaynaklardan bu dijital haritaları ürettik. Ama iki bin altı yılında daha ilginç başka bir şey oldu. İşte o zaman Telsim'in satışı esnasıydı. Vodafone'a satılırken şirketin bazı ürünlerini demo etmeleri gerekiyor. Ama işte ne bileyim o zaman cep telefonunda G P S de yok. En yakın eczaneyi aratmak istiyor veya en yakın taksi durağına, taksi durağından taksi çağırtmak istiyor uygulama. E bunu yapacak harita yok. Bize dediler ki siz bunu yapar mısınız?
E, veya ilk önce var mı dediler. Biz dedik yok ama toplayabiliriz. iki bin altı yılında biz dört beş e, o zaman C üç Citroen küçük araçlarla e, yola çıktık ve e, hala bizim arabalarımız o iki bin altıdan beri dolaşan arabalar tabii hepsi yenilene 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 yenilene. Şu an on araçla biz Türkiye'de e, bütün sokakları e, durmadan yeniliyor, takip ediyor ve o zaman işte on sekiz yirmi e, kategoride veri toplarken şimdi dört yüz kategoride veri topluyoruz. on dört milyon binanın kapı numarası, dört milyon işletme ve kurumun koordinatlarıyla, adlarıyla e, ve e, yol ağının da en hassas bilgilerine kadar, şerit sayısından hız limitlerine kadar bilgileri üretiyoruz ve kullanıma sunuyoruz. Yani bugün bir kargo şirketi size e-ticaretten akşam verdiğiniz paketi, siparişi getiriyor ama onu getirmek için sizin nerede olduğunuzu çok net olarak biliyor olması lazım. İşte onu bizim çözümlerimiz sağlıyor. iki bin altı yılında biz bu haritaları üretmeye başladığımızda e, ilginç bir e, böyle yıldızlar sıralandı mı denir, talih güldü mü denir. E, iki bin altıda biz Vodafone'a ürünü teslim ettiğimizde e, Google bize geldi. Bizim haritaları incelediler ve başka bir yere gitmeden bu tamam bizim işimizi görüyor dediler. Ve yani küçücük bir ofiste görüşmeyi yaptık. Ben işi alabileceğimizi, böyle bir şeyi becerebileceğimizi falan da tahayyül etmiyordum. Ee, ve altta Başarsoft'un adını yazarak Google bizle çalışmaya başladı. Sonra e, Garmin, dünya devi navigasyon, onlar bizim haritaları kullanmaya başladı. Sonra Macarlar e, ile tanıştık o sene iki bin yedi yılında. Onlarla e, otomotiv endüstrisi için harita üretmeye başladık. Ve zamanla Yandex müşterimiz oldu. Yakın zamanda Apple müşterimiz oldu. Yani cebinizdeki aklınıza gelebilecek navigasyonla ilgili kullandığınız tüm haritalarda aslında o sokakların adları, yönleri e, ve kapıların e, önüne kadar götüren sistemlerin kullandığı o bilgileri o firmalar Başarsoft'tan alıp sizlere bu yeteneği sunuyorlar. Yazılımları kendilerinin fakat içeriği bizim. Dolayısıyla burada da ciddi anlamda bir e, katkı sunduğumuzu ekonomiye, hayata e, katkı sunduğumuzu da söylemek mümkün.